Sin yetmiş n diyor. Kosek yirmi soruyor. Kosekant bir bölü ne oluyor?
bir bölü sin oluyor.
bir bölü sin oluyormuş. Kosekant bir bölü sin olduğu için aslında bize bir bölü sin yirmiyi soruyor. Sin yirmi kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada sin yetmiş dediği için yani yetmiş derecelik bir açı var. Ve bu yetmiş derecelik açının sinüsü n. Bakın burada bir dik üçgen oluşturduk. Dik üçgenimizin şu açısı yetmiş derece olsun. Bu açısı yirmi derece olsun. Sin yetmişin n olması için şurası n birimse burası bir birim olursa, yani hipotenüsün bir olursa yetmişin karşısı n olursa n'in bir oranından sin yetmiş n olacak. E o zaman şurası ne olacak? Bakın burada yirmi derecenin karşısındaki öyle bir uzunluk olmalı ki karesini aldığımız zaman n kare ile bunun e, kareler toplamı bir olmalı. Buraya şimdi farklı bir harf gibi düşün. Mesela buraya a diyelim. A kare artı n kare eşittir birin karesine eşit. Yani hipotenüse eşit. N kareyi karşı atın. A kare bir eksi n kare oluyor. Her tarafın karekökünü aldığımızda a'nın bir eksi n kare olduğunu görürüz. Yani aslında şu uzunluk kök içinde bir eksi n kare. Ee, şimdi sinüs yirmiyi bulalım. Sinüs yirmi dediğimiz şey yani yirmi derecenin karşısında bir eksi n kare var. Bölü bir hipotenüsümüz. Yani sinüs yirmi aslında otomatikman bir eksi n kare var.
bir eksi n kare oluyor.
Aynen. Şimdi bir bölü sin yirmi yani kosek yirmi bir bölü
bir bölü kök bir eksi.
bir eksi n kare. Anlaşıldı mı?
Evet.
Evet, sen de anladın mı?
Ya aslında.